Evet arkadaşlar, şimdi denklemlerin ikinci kısmıyla beraberiz. Basit denklemleri çözerken bazen boş küme ve reel sayılar gibi çözümlerle karşılaşabiliyoruz. Bunların nasıl gerçekleştiğini göreceğiz. İşte baş katsayı, şimdi şurası biraz ezber oluyor tabii de sorunun içerisinde az sonra konuşacağız bunları. Eğer x'in önündeki katsayı sıfırdan farklı olursa dolayısıyla bu denklem çözülebilir. Bir x bulunabilir. Ama x 0, a sayısı 0 olursa burada x'i bulmaktan bahsedemeyiz. Bulamadığımız şeye de tabii ki boş küme deriz. Ama hem a 0 hem de b değeri sıfırlandığını görürsek bu durumda da aslında x'e ne verirsek verelim her zaman sağlandığını, yani çözüm kümesinin tüm sayılar, reel sayılar olduğunu konuşacağız. Şimdi soruyu çözerken tabii ki pratik sağlayacağız. Şöyle ki 3x artı 5, 4'ü dağıtalım. 4x artı 8 eksi x. Şimdi bakın 3x artı 5, 3x artı 8. Şimdi bir düşünelim. X'e herhangi bir değer verdiğimizde 3x değerleri aynı değer çıkar tabii ki. Şimdi bu değerin üzerine bir 5 ekliyorsunuz, bir de 8. Yani 3x'leri yokmuş gibi düşünün. 5 8'e eşit mi? Yani tabii ki 5 8'e eşit değil. Yani bu yanlış bir önerme çıkıyor. Yani sonuç yanlış çıkıyor aslında. Dolayısıyla yanlış çıktığına göre x'e ne verirseniz verin asla bu denklemde doğru bir cevaba ulaşamazsınız. Yani cevabın boş küme olduğunu söyleyebilirsiniz. X'lerin katsayısı aynı olduğunda kalan sayılar eğer birbirinden farklıysa bu denklem hiçbir zaman sağlanamaz. Yani boş küme. Bakalım diğer denklemimize. 32. soru. 2x'i dağıtarak çalışalım. 3x artı 10, 2x artı 20 artı bir de x var. Toparlayalım. Sağ tarafı 3x artı 20. Aynı şey. 3x, 3x. Dolayısıyla 3x'ler aynı sayı. Bunları görmeyelim. X'e ne verirsek verelim. Burayı 0 kabul edin mesela. Aynı sayıyı. 10 artı 10 eşittir 20. Bu yanlış bir ifade, yanlış bir önerme. Demek ki x'e ne verirsek verelim denklemi sağlamaz. Şimdi yeni soru şöyle. Bu denklem sadece bir x reel sayısı için sağlanacakmış. Şimdi şöyle düşünün. Mesela 5x artı 4 eşittir 5. Burada 5x yalnız bırakılabilir. Yani x bulunabilir. Mesela eksi x artı 3 eşittir 10. Burada da x yine yalnız bırakılabilir. Sorun yok. Ama ne bileyim 0x artı 3 eşittir 10. Şimdi burada 0x var. Yutan eleman. Yani x'in önündeki sayı eğer 0 olursa o denklemi sağlayamazsınız ki.
Demek ki denklemin sağlanması, yani bir tane denklem x değeri bulunabilmesi için x'in önündeki sayı sıfırdan farklı olmalıdır. Dolayısıyla başa dönelim. M eksi 3 eğer 0 olursa bu ifadede herhangi bir x reel sayısı bulunamaz. Ama bulunmasını istiyorsak m eksi 3 0 farklı olmalı. Demek ki m 3'ten farklı olmalı. Zaten m ne olamaz diyor. Cevap 3. Bakın alttaki soruda yine aynı. Eğer a'yı eksi 2 alırsanız burada herhangi bir x değeri bulamazsınız. Şimdi gelelim yeni soru tipine. Bakın burada cevap farklı, diğeri gibi değil. Şimdi x'leri bir sabit sayıları ya da x'leri bir toparlayalım. Şimdi önce tamam, zaten 2 eksi n toparlanmış yazılmış. Tamam. X'ler ve sayılar öncelikle yazılmış. X'li terim, sabit terim, x'li terim, sabit terim. Şimdi her x reel sayısı için sağlanıyormuş. Her x sayısı için. Bunu şöyle yapalım. Şimdi burada 4x eksi 7, karşı tarafta da 4x eksi 7 olsun. Şimdi bakın. X'e ne verirseniz verin 4x aynı çıkacak. Yanında da eksi 7 var, o da aynı. Yani sol taraf sağ tarafı her zaman eşit sağlanacak. Dolayısıyla x'lerin katsayıları aynı olmalı ki denklem tamamen sağlanabilsin. Her x için sağlanabilsin. Kaldı ki sadece x'in katsayısının aynı olması yetmez. Sabit olan sayıların da birbiriyle özdeş olması lazım ki bütün x'ler için eşitlik sağlansın. Bu durumda m sayısı karşıdaki 4 sayısıyla özdeş olmalı. 2 artı n eksi n denilen sayı da buradaki eksi 7 ile özdeş olmalı. Dolayısıyla buradan n'yi bu tarafa alalım. Eksi 7'yi bu tarafa alalım. N 9 gelir. M de 4 gelir. Bir saniye. Evet, 9 ve 4 doğru. Çarpımlarını soruyor bize. M çarpı N nedir diyor. 9 kere 4 36. Buraya 20 yanlışlıkla yazılmış. Düzeltelim. 36. Şimdi gençler şöyle bu kısım şu andaki şurada konuşacağımız kısım 11. sınıf analitik geometride anlattığımız doğruların birbirine göre durumları, yani paralel olduğunda ortak çözüm kümesi şöyle yazayım bu arada. Doğrular paralel olunca bu doğrular kesişip ortak noktası olmaz. Çakışık olursa sonsuz tane nokta ortak olur. Eğer doğruların eğimleri farklıysa bir noktada kesişir gibi bir konu anlatımı var burada denklemde. Şimdi bu konu aslında şurada yazacağımız, konuşacağımız bilgiler aslında bir doğru denklemi inceleme anlamına geliyor. Burada birazcık ezber olacak aslında işler.
Şimdi iki denklemin çözüm kümesinin işte boş küme olması ya da tüm sonsuz değerler için sağlanmasını denklemin x ve y'nin katsayılarıyla anlatıyoruz. Şöyle ki 2x artı 3y eşittir 10. Şimdi ben de buraya 4x artı 6y eşittir 20 yazasım var şimdi. Bakın hepsini iki katını aldım, fark ettiniz değil mi? Bakın 2 ile 4, 3 ile 6 ve 10 ile 20. Dolayısıyla x'lerin oranı, y'lerin oranı, katsayıların oranı ve sabit dediğimiz sayıların oranı hepsi birbiriyle aynı çıkarsa aslında birinci denklemle ikinci denklem tamamen aynıdır. Her şeyle aynıdır. Çünkü iki katını aldık. 2 ile sadeleştirsek alttaki denklemi üstteki denklemin aynısı çıkar. Dolayısıyla bu durumda x'e ne verirseniz, y'ye ne verirseniz verin sonsuz değer bu denklemleri sağlar. Çünkü bütün katsayılar aynı değerle genişletilmiş olur. Bu bir. İkinci durum. İkinci durum şu. 2x artı 3y eşittir 10. 4x artı 6y. Bakın bunların ikişer katını aldım ama diğer tarafta iki katını almayıp 3 katını alacağım. Bu durumda şuradaki oranla şuradaki oran birbiriyle aynı ama diğer oran birbiriyle aynı değil. Yani şurayı konuşuyoruz. Bu denklemlerin ortak bir elemanı olamaz. Bunlara doğrular üzerinde konuştuğumuzda paralel doğrular diyeceğiz. Paralel doğruların ortak noktası olmaz. O yüzden çözüm kümesi boş küme olarak söyleyeceğiz. Ve son olarak da 2x artı 3y eşittir 10. Bunun iki katını alıyorum 4x ama bunun 3 katını alıyorum 9y eşittir 20. Bakın burada x'in katsayısıyla y'nin katsayısının oranları birbiriyle aynı değil. Bu durumda bunların ortak çözüm kümesi vardır ve bir tanedir diyeceğiz. Şuradaki durumu ifade etmeye çalıştık. Bakın bu oran diğer orana eşit değil. Dediğim gibi bu kısım aslında birazcık ezber. Şimdi soru üzerinde görelim. Madem tek bir çözüm kümesi var, şöyle demiştik. A bölü B eşit değil C bölü D'dir. X'in katsayısı 2m ve 3 eşit olmamalı. Y'nin katsayısı 4 bölü 1'e. Buradan içler dışlar yaparsak 4 kere 3 12. Her tarafı 2'ye bölersek M 6 olmamalıdır. Hangisi olamaz diyor. Cevap 6 olamaz. Alttaki soru sistemi sağlayan x, y ikilisi yoksa, yani çözüm kümesi boş küme olsun istiyor. Yani şunu istiyor. A bölü B, C bölü D birbirine eşit olsun istiyor. O son sayılar E ve F eşit olmamasını istiyor. Yani şunlar eşit olacak sadece. Bu durumda da x'in katsayıları m ve 3, y'nin katsayıları 6, 2, içler dışlar 2m 18 ve m 9 olur.
Ve çözüm kümesini eğer sonsuz eleman sağlasın istiyorsak bu durumda da A, B, C, D ve E, F'nin hepsinin aynı oranda birbirine eşit olmasını istiyoruz demektir bu. X'lerin katsayısı m-2 ile 3, Y'lerin katsayısı 4 bölü n artı 1 ve son olarak sabit değerlerde 10 ve 15. Burada şurayı kapatacağız. Buradan içler dışlarla. Burada şu 10 ile 15'i sadeleştirip 2 bölü 3 yazalım. İçler dışlar 4 çarpı 3 diyelim. 2 çarpı n artı 1 diyelim. Buradan n'nin 5 geldiğini görelim. Sonra da birinci ile üçüncüyü alalım. Burayı da 2 bölü 3 kabul edelim sağ tarafı. Yine içler dışlar 3m eksi 6 eşittir 6. M eşittir 4 cevabına ulaşalım. Toplamları 9. Evet, birkaç tane ek soru yaparak bu denklemler kısmını tamamlayacağız gençler. Şimdi 39. soruya baktık. A eksi B'yi soruyor. A'nın yanına eksi B gelecek. Yani şu B'yi bu tarafa eksi olarak alacağız. A eksi B 3 bölü 4 artı 1 bölü 2'yi bu tarafa eksi olarak alacağız. Eksi 1 bölü 2. Yani payda eşitlediğimizde soru bitecek. 3 bölü 4 eksi 2 bölü 4. Buradan da 1 bölü 4 cevabına ulaşacağız. Çözelim 41. sorumuzu. Şimdi şurada payda eşitleyelim önce. B artı A bölü ortak paydamız A çarpı B olsun. 1 bölü 4 oldu. Bakın A artı B ifadesi zaten yukarıda verilmiş. Eksi 2. O halde buraya eksi 2 bölü A çarpı B diyelim. Ve yine içler dışlar yapalım. A çarpı B eşittir eksi 8. Zaten bize bunu soruyordu. Şöyle karışık görünen bir soru çözelim. Bakın istenen kısma 2A artı B eksi 3U artı 5D. Şimdi şurada 2A var ama 1B, bakın burada 3B, burada 2B var. O halde ben şurayı eksiyle çarpsam 3B eksi 2B'den 1B kalır. Burası da artı 2U yapar. 3 eksi 3U lazım bize. O halde şurayı bakın burada artı 2U olacak ama eksi 3U lazım. Demek ki artı 2U'nun yanına eksi 5U lazım ki eksi 3U olsun. Demek ki o eksi 5U'yu da alttaki denklemden elde edeceğiz. Şimdi bunu bir deneyelim. 2A artı 3B 8. Eksi 2B artı 2U eşittir eksi 5. Ve son olarak eksi 5U eksi pardon artı 5D eksi eksinin çarpımı artı eşittir eksi 10. Bakın bunları topladığınızda sadece 2A var. B'lere baktığınızda şu ikisi artı B yapar. U'lara bakınca eksi 5U artı 2U'dan eksi 3U yapar. Ve bir de artı 5D var zaten. Ve bizden istenen değer zaten bunlardı. Dolayısıyla doğru yoldayız. Şimdi sağ tarafı topluyoruz.
Eksi 15'e artı 8 ilave edeceğiz. Yani eksi 7. 51. sorumuz çok güzel. Onu bir yapalım. Şöyle. Sezgisel matematik diyorum ben hep bu tür şeylerde. Burada payda işlemeye kalksanız şu ikisi ya da hepsiyle direkt çözümü göremeyebilirsiniz ama bakın şu iki ifadeye baktığınızda zaten paydası eşit. Yani sezgileyeceğiz bunu, anlayacağız yani. Bakın topladık paydalar eşitse ortak payda 1 artı x, x eksi 1, birler nötrleşir, x kalır. X bölü x de 1 olur. Demek ki şu iki terimi sileceğiz ve yerine 1 yazacağız. Diğeri x bölü x artı 1 eşittir 4 bölü 3. Burada yine payda işlemeyeceğiz. Çünkü artı 1 4 bölü 3 ile benzer terimdir. Benzer terimler bir araya gelmeli. Yani 4 bölü 3 eksi 1 olmalı. Bu da payda eşitlersek 3 bölü 3, 4 bölü 3, 1 bölü 3 olur. Şimdi şununla şuna içler dışlar yapacağız. 3 çarpı x, 1 çarpı x artı 1. Ve buradan da x 1 bölü 2 gelecek. Eski bir sınav sorusu. 52. soruyu çözmek iyi olabilir. X türünden eşiti nedir diyor. Bu tür durumda ikinci ifadeye bir isim verelim. Y olsun dememiz lazım. Şimdi taraf tarafa ne yapmak lazım? Bunu düşünüyoruz. X ile Y'yi toplasam ne olur? Paydası eşit olanlara odaklan. 1 bölü 2, 5 bölü 2'yi toplasam 6 bölü 2 olur. Hiç fena değil. 4 bölü 3, 5 bölü 3'ü toplasam 9 bölü 3, o çok güzel. Sanırım diğeri de sağlıyor. Demek ki biz bunları taraf tarafa toplamalıymışız. O halde x artı y eşittir. Şuradaki ilk toplama 6 bölü 2'den 3 dedik. Diğerine ne demiştik? 9 bölü 3'ten yine 3. Bakın burada artı 11 bölü 5. Diğerinde de eksi 1 bölü 5. Topladığınızda artı 10 bölü 5 yani 2 cevabına ulaşırız. X artı y buradan 8 gelir. Biz y'yi x türünden bulmak istiyoruz. Cevabı x türünden bulmak istiyoruz. O yüzden cevap tabii ki 8 eksi x olmalıdır. Çok güzel bir sınav sorusuyla, eski bir sınav sorusudur bu. 2018. Bu videoyu tamamlamış olacağız. Şöyle, şimdi muzun kilosu M, kirazınki de K olacak. Şimdi 3 kilo kiraz, 3 kilo muz alıyor adam ve 30 lira veriyor. Sonrası manavla müşteri arasında şöyle bir diyalog geçiyor. Hiç bozuk param yok. Bunun yerine 1 kilo daha kiraz vereyim. Yani aslında 3 kilo kirazla 3 kilo muz 30 liraya denk gelmiyormuş.
Bunu denkleştirmek için diyor ki 1 kilogram daha kiraz vereyim. Zaten 3 kilogram kiraz almıştı. 1 kilo daha verdi. 4 oldu. 3 kilogram da muz var. Ve bu para artık 30 liraya denk geliyormuş. Ya da ikinci durum. Daha fazla kiraz istemiyorum diyor. 3 muz, 3 kiraz almıştı zaten kilogram olarak. Bunun yerine 1 kilo daha muz ver bana diyor. Yani 3 kilogram kirazın yanına 3 muz vardı. Onu 4 kilo muz yapalım diyor. Ama diyor ben sana 3 lira daha vereyim. Zaten 30 lira vermişti. 3 lira daha verdi. Demek ki bu fiyat 33 lira olmalı. Bize kilogram kirazla muzun toplamını soruyor. Bakın direkt taraf tarafa toplayın. 7 kiraz, 7 muz, 63. Her tarafı 7'ye bölün. 60 bölü 7 9. Yani 1 kilogram muzla kirazın toplamı 9 lira olur. Böylelikle denklem konusuyla ilgili konu anlatımı kısmını ve soru çözümünü bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.